Kim söyle? Annemi, abilerimi katledenler kim?
Neyi bekliyorsunuz? Konuş.
Haşmet amca, önce bana verdiğin sözü hatırlatmak isterim. Burada ne duyarsan duy, ne öğrenecek olursan ol, Burak'ın ve benim hayatımı bağışlayacaksınız.
Sözüm söz. Ama bu lafın içinden yalan, iftira çıkarsa söz uçar, öfke kalır.
Yalan yok. Yalan söylemeyeceğim. Söyleyeceklerim gerçek. Ama şunu bilin. Bunu ben de yeni öğrendim.
Söyle.
Ailenin ölüm emrini veren babam. Fuat Ersoy.
Şimdi siz ikiniz karşıma geçmiş. Karımın, oğullarımın katilinin babanız olduğunu mu söylüyorsunuz?
Maalesef öyle.
Sen bunu babandan mı duydun, başkasından mı?
İlk önce ben öğrendim. Zaten bu yüzden babamdan koptum. Evden ayrıldım. İşleri bıraktım. Ağrıma gitti.
Ağrına mı gitti? Peki sen? Ha? Sen ne zamandır biliyordun bunları?
Halide ben gerçekten bilmiyordum. Yakın zamanda öğrendim. Abimden. Bir gece eve kafası güzel geldi. Ağzından kaçırdı. Ben de anlattırdım.
Kafası güzel. Ve siz onca zaman bütün bunları bilmenize rağmen biz sizinle birlikte büyüdük ya. Ben sizinle birlikte büyüdüm. Ben sizin evinizde büyüdüm. Nasıl sustunuz ya? Gözümün içine baka baka. Siz benim gözümün içine baka baka nasıl sustunuz? Nasıl sustunuz ya?
Nasıl anlatılırdı ki?
Şimdi nasıl anlatıyorsan aynen öyle.
Ölüm korkusu sarınca vicdanlı mı oldunuz? Siz kimi kandırıyorsunuz lan?
Seni ilgilendirmez.
Baban seni satınca sen de babanı satayım dedin değil mi? Biz de yedik. Halide.
Duydun mu Ali Rıza? Duydun mu? Ben bu adamın evinde büyüdüm. Babası, amca dedim. Amcam gibi sevdim. Alay eder gibi cenazemize gelmişler. Alay eder gibi cenazemize gelmişler. Cenazemize gelmişler alay eder gibi.
Sabri, kapatın bunları.
Haşmet amca bana bir söz verdi.
Sözüm söz. Bilirsin sözümü tutarım. Sözüm de beni.
Abi.
Haydi.
Halide. Ben dışarıdayım.
Baba biliyor musun? Ben yıllarca her gün, her gece neden ben de ölmedim diye kendimi suçladım. Neden baba? Fuat Ersoy'du. Ailemi katleden adam. Neden beni öldürmedi baba? Neden beni öldürmedi? Neden yaşamama izin verdi? Neden? Neden? Neden?
Korkacak bir şeyim olsun istemiştir. Yaşayacaksın. Ama çok korkarak.
Bu mu yaşamak?
Biz yıllarca annemin, abilerimin katiliyle yaşamışız. Amcam demişim o da. Amca gibi sevmişim, sofrasına oturmuşum, elinde büyümüşüm. Sönmüyor baba, sönmüyor içimdeki ateş, sönmüyor, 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 sönmüyor.
Halide, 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 Halide. Halide, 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 Halide. Şşş, şşş, tamam. Tamam, sakin ol kızım. Lütfen Halide, Halide, Halide kurban olayım, bana bak. Bana bak, bana bak. Bize bu alçaklığı yapan, hakaret eden, aşağılayan herif nihayet yüzünü gösterdi. Şimdi o benim yüzümü görecek. Kalbindeki ateşi alıp onun ciğerine saplamazsam adım küfür olsun.